İşler gittikçe kızışıyor ve zorlaşıyor. Burada çocuğumuzu bulmak için çok zorlu yerlerden geçtik. Ancak bu yerlerin sonunu göremiyoruz. Bu video beklediğinizden çok geç geldi. Bundan dolayı sizden çok özür dilerim. Ve bazı kötü haberlerim de var. Mesela Garten of Banban full hikayesi biraz gecikecek. Garten of Banban 7 çıkana kadar tabii. Çünkü oyunda fazla gizem bulunmuyor ve bu yüzden 7. oyunu beklememiz gerek. Bu oyunda bazı şeyleri öğreneceğiz. Mesela Banbanella'nın gerçek ismini, Jester'ın klonlarının bulunduğu ve daha fazlası. Ve o zaman sizi bekletmeyelim. Kanalıma abone olduysanız ve like attıysanız hemen hikayemize geçelim. Dördüncü oyun sonunda Queen Bouncelia Jester tarafından güldürülmüştü. Gülmesi sonucunda kesesindeki yaramazlar kaçmıştı. Biz de bu kaostan kurtulmak için Sheriff Toadster ve Stinkerfly'la dördüncü oyunun katından kaçmıştık ve bir alt kata geçtik. Bu seferki amacımız Queen Bouncelia'nın asasını bulmak ve ona götürmek. Böylelikle bütün bu kaos sonlanacak. Tabi bunu bulmak çok kolay olmayacak.
Oyuna başladığımızda eski dostumuz Drone'u çağırıyoruz ve onunla kapımızı açıyoruz. Oyundaki yaramazlar ışıktan korkuyor. Bu yüzden karanlıkta durmamamız gerek. Bir anda gittiğimiz yoldaki ışıklar kapanıyor ve ardından koşmaya başlıyoruz. Daha fazla karanlıkta duramayız. Neyse ki Sheriff Toadster ışıkları açmayı başarıyor. Işıklı bölgede kaldığımız sürece güvendeyiz. Farklı bir yere gidiyoruz. Burası fragmanda gördüğümüz yer. Ancak burası Sheriff Toadster için karanlık bir yer. Sheriff Toadster'ın buralarda bir zamanlar kaldığını anlıyoruz ve buraya geri dönmek istemiyordu. Ancak biz onu buraya kadar getirdik. Yukarıda oda gibi bir yer var. Parkura benzer borulardan geçmeliyiz. Hızlıca parkurumuzu bitiriyoruz. İçeri girdiğimizde ışık aletine benzer bir şey buluyoruz. Bu karanlıktan geçen yollarımızı aydınlatacak bir şey. Onu aldığımızdan sonra ise bir tehditle karşılaşıyoruz. Tneni. Bu oyunun en gizemli karakterlerinden bir tanesi. Kendisi bize saldırıyor. Ancak ölmüyoruz. Tekrardan uyanıyoruz ve oyunumuza devam ediyoruz. Gizemli bir kitap buluyoruz. Ama bu kitabın gizemi hala çözülmedi. Az önce masada bulduğumuz aleti bu sefer dolapta buluyoruz. Onu alıp aşağı iniyoruz. Aşağıya indiğimizde Sheriff Toadster'ın Banbanella'yı bulduğunu görüyoruz. Banbanella kendisinin birisinin yakaladığını Sheriff Toadster'a anlatıyor. Sheriff Toadster ise bu kişinin çok zeki ve yakışıklı olduğunu söylüyor ve burada kendisini çaktırtmadan övüyor. Bu sahnede Banbanella'nın gerçek ismini öğreniyoruz. Banbanella'nın aslında gerçek ismi Miris Mason, yani notlarda gördüğümüz Waverly Mason'ın ta kendisi. Waverly Mason ve Uthman Adam'ın arasında güçlü bir bağ var. Ama bu bağı Garten of Banban'ın full hikayesinde biz anlatacağız. Drone'umuza taktığımız fenerle artık gittiğimiz yolları aydınlatabiliyoruz. Böyle böyle bütün bölümleri geçerek Queen Bouncelia'nın asasını almaya çalışacağız.
Hızlıca ilk bölümdeki enerjiyi aktif ediyoruz ve ışıklarımız yanıyor. Kartımızla kapımızı açıyoruz ve içeri giriyoruz.
İçeride bir sürü masa koltuk var. Bu yerdeki amacımız tablolardaki renk sıralamasıyla koltukların renk sıralamasını birlikte uygun yapıyoruz ve ardından oyunumuzu bitiriyoruz. Kapımızı açtığımız anda bir tehditle karşılaşıyoruz. Bitter Giggle yani Jester'la karşılaşıyoruz. Bize saldıracağını düşünüyoruz. Ancak o aksini yapıyor. Bize dostane bir şekilde yaklaşıp yaptıkları için bizden özür diliyor. Kendisi de bize artık Queen Bouncellia'nın asasını bulmak için yardım edecek. Bu ne demek? Jester da artık bizim tarafımıza geçti demek. Artık puzzle'ımıza geçiyoruz ve ardından bütün puzzle'ları yaptıktan sonra yukarıdaki yanan ışıkları tabloya kadar getiriyoruz ve ardından bir film başlıyor. 10 saniye içinde saklanmalıyız. Çünkü 10 saniye sonunda bütün ışıklar kapanacak ve yaramazlar içeri girecek. Jester'la filmin bitmesini bekliyoruz. Ancak bir tehdit kapıya kadar yaklaşıyor ve bize kendisini Banban olarak tanıtarak bizi kandırmaya çalışıyor. Jester'la biz tabii buna inanmıyoruz. Kapıyı yumruklamaya başlıyor. Ancak film bitmek üzere. Film bittiğinden sonra ise etraf aydınlanıyor ve o canavar kaçıyor. Büyük ihtimal yaramazlardan birisi ve yaramazların lideri de olabilir. Çünkü bu kadar güçlü olamaz. İşlerimiz gittikçe zorlaşıyor. Bu kadar güçlü bir yaratığa baş koymak gerçekten zor olacak.
Asanın saklandığı odanın 4 kilidinden bir tanesini böylelikle açıyoruz.
Jester'la birlikte Şerif Toadster'ın yanına gidiyoruz. Şerif'in yanına geldiğinde Banbanella ile bir kale kurduğunu görüyoruz. Şerif Toadster Jester'ı gördüğünde buradan uzaklaşmasını söylüyor.
Bizi de onun yanında gördüğünde bunu bir ihanet olarak algıladı. Şerif Toadster bizi bulduğunda ilk amacı diğer düşmanlara karşı bizi yem olarak kullanması. Ancak Queen Bouncelia bize bir şans verdi ve doğru seçim yaptı. Bir anda yaramazlardan bir tanesi kuleyi kırıyor ve ardından Banbanella'yı alıp uzaklaşıyor. Şerif Toadster ise Banbanella'yı kurtarmak için onun peşinden gidiyor. Ancak bu yaptığı onun sonu olabilir. O bölgeden Jester'la kaçıyoruz ve yanımızda Stinger Flynn olduğunu fark ediyoruz. Stinger burada bizi yıkım ikilisi olarak adlandırdı. Stinger Flynn'la ilk karşılaşmamızda buradan bizim kaçmamızı söyledi. Ancak biz çocuğumuzu bulmak için hala burada olduk.
Bazı konuşmalardan sonra ise ikinci bölüme yola koyulduk. İkinci bölüm kapısını açtığımızda ise kenarda Jester'ın klonlarını görüyoruz.
Ancak ortadan ayrılmış bir şekilde. Cam göbeği taraf gri tarafa birleşmemizin gerektiğini söylese de diğer taraf ise şakalarının berbat olduğunu söyledi. Cam göbeği taraf birleşmek için ne kadar yalvarsa da gri taraf cam göbeği tarafa tekme atarak ikisi birlikte aşağıya düştüler. Bu olayı fazla sorgulamadan yolumuza devam ediyoruz. Klonların bulunduğu yerde altta bir mekan var. Oraya indiğimizde büyük kırmızı bir düğme olduğunu ve kenarda ise iki tane düğme olduğunu görüyoruz. O düğmeye basmadan önce bu iki düğmeye basmalıyız. İki düğmeye basıp butonumuzu aktif ediyoruz ve ardından kapımız açılıyor. Bu sefer Jester'ın bacağı olmayan bir klona rast geliyoruz. Bu klonun amacı aklındaki en iyi şakayı bulmak. Klon diyaloglarında ise kanguru şakasını bir daha demeyeceğini söylüyor.
Yolumuza devam ediyoruz ve eski dostumuz Banban'la karşılaşıyoruz. Banban'la birlikte çocuğumuzu aramaya devam ediyoruz. Ancak Banban bizim hala çocuğumuzu aradığımızı bilmiyormuş. Nedeni ise tabii ki de konuşkan olmadığımız için. Drone kumandasıyla yerdeki X işaretine bastığımızda oradaki kırmızı düğme aktif oluyor ve ardından kapımız açılıyor. İçeriye Banban'la giriyoruz ve önümüzde upuzun bir merdiven var. Merdivenin sonunda kendimizi bir odada buluyoruz. Kapımızı açıp dışarıya çıkıyoruz. Burası Banban'a tanıdık geliyor ve Banban burayı sanki bir yerde gördüğünü ancak nerede gördüğünü hatırlamıyor. Bu seferki puzzle'ımız Banban heykelini elektrikli bölgeye kadar çekmemiz gerek. Oyunu oynarkenki en zor puzzle'lardan bir tanesi oldu benim için. Size burada söyleyeyim, oyunu oynarkenki gameplay bana ait değil. Ben oyunu oynadım ama oyundaki gameplay bana ait değil. Gameplay çeken arkadaşın kanalı yorumlarda var. İki puzzle'da bitiriyoruz ve ardından dolabımız açılıyor. Dolabın içinden kırmızı kartımızı alıyoruz ve ardından odanın kapısını açmaya gidiyoruz. Kapıyı açtığımızda odanın içinden bir yaramaz çıkıyor ve bizi görüp kaçıyor. Onun kaçtığı yerden demir bir sopa buluyoruz. Aldığımız anda bir tehdit bizi fark ediyor. Bu arkadaş Sir Dadadoo. Kendisi yaramazların lideri ve oyundaki ana boss'umuz. Açtığımız odanın içine saklanıyoruz. Ancak Sir Dadadoo Banban'a saldırıyor ve onu eziyor. Sir Dadadoo bize kendisini hapishaneden kurtaran olarak ifa ediyor ve bize buradan kaçmamız için bir şans verdiğini anlıyoruz. Ancak biz yine de çocuğumuzu bulmak için burada kaldık. Tam bize saldıracakken Jester bir anda ortaya çıkıyor ve bizi kurtarıyor. Tabi kendisinin sonunda Banban'la aynı oluyor ve o da eziliyor. Bulduğumuz demir sopayla dolabımızı açmaya çalışıyoruz. Açtığımızdan sonra ise mor kartımızı alıyoruz ve hemen buradan gidiyoruz. Merdivenlerden aşağı indiğimizden sonra ise bulduğumuz kartla mor kapımızı açıyoruz. Ve yine uzun bir merdivenle karşılaşıyoruz. Kapımızı açtığımızdan sonra ise Jester tekrardan geri geliyor. Bu seferki oyunumuzda Jester bize yardım edecek. Asanın bulunduğu odanın kilidi yukarıdaki kapının arkasında. Ancak o kapı bozuk. Orayı açmak için ise elektriği tamir etmemiz gerek. Jester bu işi yapacak. Ancak yaramazlar onu öldürebilir. Bu yüzden yukarıdan Jester'ı korumamız gerek. Yaramazlar kenarda bulunan deliklerden Jester'a saldırmaya çalışacak. Biz ise yukarıdaki fenerle deliklerden gelen yaramazlara ışık tutarak onları Jester'dan uzak tutmaya çalışacağız. Bundan ziyade yukarıda bir delik daha var. Oradaki delikten ise bir yaramaz daha gelecek. Onu yollamak için ise ekrandaki gördüğünüz düğmeye basmamız gerek. Ayrıca elimizde bulunan elektriği yenilememiz gerek. Onu da kenardaki düğmeyle yenileyeceğiz. O zaman düğmemizi basıyoruz ve reboot'umuza başlıyoruz. Her yerden kırmızı ışıklar yanıyor ve sirenler ötüyor. Jester bize bunun gereken bir şey olduğunu ve panik yapma diyor. Zorlu geçen oyundan sonra ise Jester en sonunda bütün elektriği rebootluyor. Asanın kilitli olan kapısının 4 kilidinden bir tanesini daha açıyoruz. Jester'la birlikte arkadaşlarımızın yanına tekrardan gidiyoruz. Jester bizi bir yerde durduruyor. Bugüne kadar her şeyin mükemmel ilerlediğini ve bir espri yapmak istediğini diyor. Espri de şöyle. Üzgün kurbağaya ne denilir? Mutsuz. Mükemmel bir espri.
Sanırsam birileri senin esprini sevmiş gibi Jester. Neyse biz hikayemize devam edelim. Banban'ın yanına geldiğimizde Banban bize Nebneb'i yakaladığını ve Kittisaurus'un buraya geldiğini söylüyor. Bu arada Jester'ın şakalarına gülen bir kişi de Kittisaurus'muş. Stingerfly'ın yanına geldiğimizde Stingerfly yine zihin kontrolü gücüyle bizi uyutuyor ve yeni bir hayale giriyoruz. Bu sefer bir otobüs durağındayız ve bir otobüs bekliyoruz. Bir sürü otobüs geliyor ancak bu otobüsler yanlış otobüsler. Yine yanlış bir otobüs geliyor ancak bu sefer Kaptan Fiddles otobüsün yanına gidiyor. Bu arada şu Kaptan Fiddles'ın yürüyüşü çok tatlı değil mi? Onun yanına geldiğinden sonra ise Kaptan Fiddles'ı birisi alıyor ve kaçırıyor. Nebneb de tam onun peşinden gidecekken ona da bir otobüs çarpıyor. Bu arada arkadaşlar bunlar gerçekleşen bir şey değil, bunlar aslında rüya. Karşıdan bir otobüs geliyor ve bize çarpıyor. Tekrardan uyanıyoruz.
Jester ve Kittisaurus'un yanına gidiyoruz. Jester bize uyuduğumuz için Banban tek başına diğer kilidi bulmaya gitmiş. Tabi giderken belki biz uyanırız diye bir kart bize bırakmış. Kartımızı alıp Banban'ı bulmaya gidiyoruz. Bir sonraki bölüme karanlık yerlerden geçiyoruz. Son bölümün kapısını açıyoruz ve ardından içeri giriyoruz. Yukarıda 4 tane deaktif düğme var. Onların hepsini aktif etmek için odadaki 4 düğmeye basmamız gerek. Bütün düğmeleri aktif edip drone'la basıyoruz. Ardından kapımızın düğmesi aktif ediliyor ve kapımız açılıyor. İçeri girdiğimizde bir ameliyathaneye varıyoruz. Burada büyük ihtimal deneyler yapılıyor. Bir yatağın üstünde iki tane, tarif edemeyeceğim bir şekilde iki tane yavru bulunmakta. İkisinden birisi bizimle iletişime geçiyor. Ancak diğeri yabancılarla konuşamayız diyor. Ancak diğeri yardıma ihtiyacımızın olduğunu, bize babamızı görüp görmediğini soruyor. Bunların babası bizden çok fazla kol var. Sakın aklınıza Stinger falan gelmesin. Bunların babası Cerrah diye birisi. İşte tartışmalı konu burası. Cerrah kim? Cerrah Shringen olabilir.
Ancak birçok bilgilerde Shringen bizim gözümüze çok sokuluyor. Ancak Cerrah ismini ilk defa burada duyuyoruz. Ancak Shringen ismi oyunda da geçiyor.
Ancak oyun içi belgelerde Cerrah diye birisi daha bulunmakta. Beyin yakıyor bu. Neyse biz hikayemize devam edelim.
Bu sefer görevimiz Shringen'in 8 lollipopunu bulmamız gerek. Allah'ım, Shringen ismi burada da geçiyor. Hepsini bulup yerleştirdiğimizden sonra kapımız açılıyor. Ancak önümüz boşluk. Boşluktan atladığımızda bir delik var. Oradan geçip aşağı iniyoruz.
Ve Banban'ın yukarıda olduğunu fark ediyoruz. Ancak bir tehdit var. Mutant Opila kuşu. Hatırlarsanız 4. oyun sonunda yavru Opila kuşu güvenmiyor düşmüştü. Ve fazla güvenmiyor aldığı için ise bu hale döndü. Bundan kurtulmak için Tesla'ları aktif etmemiz gerek. Ancak Tesla'ların pilleri çadırlarda bulunmakta ve oraya gitmek çok zor olacak. Opila kuşunun dikkatini dağıtmak için Mr. Kebap'ları kullanacağız. Etraftaki ses aletlerini çaktırtmadan almamız gerek.
Hepsini Mr. Kebap'a taktığımızdan sonra Mr. Kebap'ı öne doğru yolluyoruz.
Mr. Kebap ses vererek Opila kuşunun dikkatini biraz dağıtıyor.
Bu fırsattan yararlanarak çadırlara doğru yöneliyoruz. Çadırımıza girdiğimizde pilimizi alıyoruz. Ancak Opila kuşun dikkatini yine dağıtmamız gerek. Opila kuşu haritanın kenarlarına gelemiyor. Kenarlardan dolaşarak diğer çadıra gitmemiz gerek. Bu çadırda bir güvenmium varili var. Varili devirip Opila kuşuna gönderiyoruz. Opila kuşu varili fark ediyor ve ona saldırıyor. Böylelikle dikkati yeniden dağılıyor. Bu fırsattan yararlanarak ortaya geçiyoruz. Aynı hileyi yine yapıp iki Tesla'yı da aktif ediyoruz. Opila kuşu yine saldırmaya geçse de bu sefer Tesla Opila kuşunu çarpıyor ve Opila kuşu yere yığılıyor. Banban büyük kapıyı açmak için gidiyor. Ardından büyük kapı açılıyor ve içeriye giriyoruz. Ancak Opila kuşu tekrardan geri geliyor. Tam bize saldıracakken iki kapı kapanıyor ve Opila kuşu kapıların arasında kalıyor. Ancak ölmüyor. Sadece içindeki güvemyum temizleniyor ve Opila kuşu yavrusu formuna geri dönüyor. Ardından kendisi uzaklaşıyor. Kapımız açıldığında Jester'ın klonlarından bir tanesi ve asanın bulunduğu kapının son anahtarı. Klon bize düğmeye basmamızı ve kesinlikle kötü bir olay olmayacağını söylüyor. Klon burada bizi ters psikolojiyle kandırmak istiyor. Ancak tabii biz kanmıyoruz ve düğmeye basıyoruz. Kapının 4 kilidini de açtık ve artık önümüzde hiçbir engel kalmadı. Sadece buradan çıkış yolunu bulmamız gerek. Buradan çıkmak için turuncu kartı bulmamız gerek. Bir odadaki bir düğmeye bastığımızda aniden ışıklar yanıyor ve bir parkurla karşılaşıyoruz. Karşıda ise turuncu kart var. Düğmelere bastığımızda sütunlar hareket ediyor. Yanlış yerde yanlış düğmeye bastığımızda sütunlar bizi aşağı itiyor. Doğru yolla buradan parkuru bitirip turuncu kartı almamız gerek. Parkuru bitirip en sona geldiğimizde turuncu kartımızı alıyoruz. Turuncu kartla kapımızı açıyoruz ve ardından bölüme girdiğimiz noktaya varıyoruz. Hızlıca kapıya doğru gitmemiz gerek. Sonunda arkadaşlarımızın yanına geliyoruz. Harcadığımız çaba sonunda bütün kilitleri açtık. Banban'ın bize biraz beklememizi ve bir şey yapmamızın gerektiğini söyledi. Artık Nabnab'le bir işimiz yok. O yüzden onu salabiliriz. Nabnab hızlı bir şekilde uzaklaşıyor. Artık kapımızı açabiliriz. Kapı açıldığında Jester ve Banban'la birlikte içeri giriyoruz. Ancak Banban cerrahın burada olması gerektiğini söyledi. Belki de kaostan kaçmış olabilir. Ancak kaostan kaçmış olsaydı burası dağınık olurdu. Fazla sorgulamadan sandığın kilitlerini açıyor. Tam son kilidi açacakken Nabnab ortaya çıkıyor ve kilitle oynuyor. Nabnab bozacakmış gibi düşünürken bir anda sandık açılıyor ve ardından asa görkemli bir şekilde ortaya çıkıyor.
Ancak bir sıkıntı var. Asanın bir parçası eksik. Ancak bir tehdide karşılaştık. Sir Dadadoo geri geldi. Kaosumdan kaçamayacağınız falan derken Banban Nebnab'i yanına çağırır ve sen benim arkadaşımsın der, elini omzuna koyar ancak çaktırtmadan Nebnab'i bir güvenmiyum basar. Onu hızlıca bir köşeye atar.
Ve Opila kuşuna nasıl olduysa Nebneb'e de aynı durum oldu. Yani devasa bir yaratığa döndü. Mutant Nabnab Sir Dadodu'ya saldırır ve aralarında büyük bir fight döner. Nabnab Sir Dado'yu alır ve kaçar. Ancak yaramazlar içeri girmiştir. Bu yüzden Jester ve Banban'la kaçmaya başlarız. Bir yere kadar kaçtığımızdan sonra Jester buradan sonra gidemeyeceğini ve artık seyirciye sahip olduğunu söyler. Kendisinin seyircileri ise yaramazlar. Ardından Jester yerdeki delikten atlayarak gider. Banban'la asansöre kadar geldiğimizde bir anda ışıklar kapanır.
Işıklar tekrardan geldiğinde ise Sir Dadudu ve onun yaramazlar ordusuyla karşı karşıya geliriz. Kendisi bizi ve Banban'ı ordusuna katmak istiyor. Banban bize cerrahı bulmamızı ister ve yaramazlarla savaşa girer. Banban'a ne olduğunu bilemeyiz. Bunu sonraki oyunda öğreneceğiz. Böylelikle 6. oyun burada biter. Bu video aşırı geç geldi. Bunun için çok üzgünüm. Garten of Banban full hikayesi de gecikecek. Bayağı bir gecikme yaşanacak. Ancak sonu eğlenceli olacak. Garten of Banban 6 çıkması beni gerçekten mutlu etti. Aklımdaki bütün soruları cevaplamasa da yine de güzel bir oyun oldu. Videolarımıza çok emek veriyoruz. Bu yüzden kanalıma abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. 500 aboneye çok az kaldık. Hatta bu videoyu yayınladığım zaman belki 500 abone olduk bile. Neyse, kanalıma like attıysanız ve abone olduysanız bir sonraki videomuza kadar hoşçakalın. Bay bay.